Merhabalar arkadaşlar. Evet, yine hayırlı sabahlar. Yine güzel güzel çiçekli günler inşallah. Evet arkadaşlar, bugün konumuz kalanşomangini budaması arkadaşlar. Her ne kadar şöyle kalonşolarımızla açtıysak da videoyu, şöyle dikenler tacımız, prensesimiz minnacık haliyle böyle açmaya çalışıyor. Harika çiçekler veriyor. Evet, sardunyalarımız evet arkadaşlar açıyor. Kalanşo mangilerimiz Mayıs ayındayız, hala açıyor. Bir kısmı ilk açanlar, erkenden açanlar, onlar bitti ama böyle sonradan açanlar, sonraki ikinci prenseslerimiz böyle hala güzelliğini koruyor. Evet arkadaşlar, e, kalanşomangini budaması yapacağız. Bir takipçim demiş ki Gülay Hanım, e, lütfen e, budamasını yaparken videosunu çeker misiniz dedi. Tabii çekerim canım benim dedim. Ve e, bu tüm takipçilerime gelsin, merak eden takipçilerime gelsin. Evet, daha önce geriye dönük videolarımı eğer izlerseniz bunların o kadar güzel yoğun çiçekli hallerini görebilirsiniz arkadaşlar. O kadar güzeldi ki hatta çeliklerinden de satışını yaptım. Bol bol satışını yaptım. Daha önce budamasını yaptım. Şöyle kalonşoları göstereyim. Kalanşo mangini, kalonşo demeyeyim. Kalanşo mangini arkadaşlar. Kalanşo mangini e, tıpkı kalonşolar gibi arkadaşlar bakımı. E, ve geçirgen toprağı olsun, e, biraz bahçe toprağı, biraz da orman toprağına karıştırıp dikiyorum ben. Mesela üçte biri ya da ikisi bahçe toprağı oluyor, gerisi orman toprağı oluyor. Şöyle bunu da daha sonra budadım. Bunu erken budadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha güzel oldu. Hatta tekrar tomurcuk yapıp açabilir bile. Ve burada da e, bunu ben yaklaşık bir hafta oldu budamasını yapalı. Biraz daha güzelleşti. Bunu da video çekmesini ha, aha bugün aha yarın derken video çekelim derken gördüğünüz gibi bu prensesimiz birazcık bakımsız kaldı. Ee, biz bunun bakımını yapacağız. Şöyle budamasını yapacağız. Ve arkadaşlar kalanşomangini nasıl tutuyor derseniz çeliğinden tutuyor. Kök ayrımı yapabilirsiniz. Çeliğinden tutuyor. Yaprağından bile tutuyor arkadaşlar. Hemen şurada minicik bir sardunyam vardı benim. Ve kalonşo manginim var. Şöyle geçeyim. Gördüğünüz gibi bunlar kalanşo mangini yaprakları. Hepsi böyle gördüğünüz gibi yavrular verdiler. Şöyle bir tanesini çekeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalanşo mangini yaprakları bunlar. Kök attı, saçak attı. Böyle. Bunu ben geri dikeceğim buraya. Şimdilik şurada dursun. Videodan sonra dikerim. Ve şurada da minicik bir kalonşom vardı. Dalından kırılmıştı. Dikmiştim arkadaşlar. Bu da hala açıyor prensesimiz böyle. Evet, bunun dip kısımlarında da var. Ben böyle dip kısımlarını, kırılan yaprakları dikiyorum arkadaşlar. Ve hatta şurada topraksız kalmış, artık suyu çekilmiş, toprağın üzerine düşmüş bu arkadaşlar. Kalanşo mangini yaprağı. Gördüğünüz gibi bu bile saçak atayım demiş.
Evet. Bunlar bile tutmuşlar. Bunu da dikeceğim. Şuraya koyayım, yazık olmasın. Hayat e, yaşayayım diye hayatla mücadele ediyor. Evet, şöyle göstereyim. Buna da kalanşo mangini yaprakları arkadaşlar, fideleri böyle yapraklardan tuttu. Birazcık e, uzun zaman istiyor arkadaşlar yapraktan tutması ama bizim vaktimiz bol. Evet, şuradaki de çeliğinden tutturma. Bu da çeliğinden arkadaşlar, minik bir çeliği kopmuştu. Dikmiştim. Bu da çelik olandan. Evet, şöyle çiçeklerimizin, kalonşolarımızın da, kalanşo manginimizin, sardunyalarımızın hangi çiçeğimiz olursa olsun ilk çiçeğini açtıktan sonra şöyle üzerinde çiçeğini fazla bekletmeyin. Aslında benim bu fazla bekledi. Tıpkı şuradaki küçük saksıda olduğu gibi daha erken budamasını yapsaydım şimdilik yaprak formu böyle daha güzel olurdu ve daha erken yapsaydım hatta ikinci çiçeğini bile alabilirdim. İkinci sefere bile tomurcuk yapabilirdi ve bu kadar da cansız olmazdı arkadaşlar. E, filizleri, yaprakları bu kadar da cansız olmazdı. E peki bunları ne yapabiliriz? Gübrelemesini yapabiliriz arkadaşlar. İsterseniz çiçek besini verin, isterseniz mutfak artıklarından yapılan doğal kürleri yapıp, yapıp verebilirsiniz. Mesela soğan, sarımsak, muz kabuğu, pirinç suyu, yumurta kabuğu, bunlardan ben balkon çiçeklerime veriyorum ama yanlış anlamayın, kesinlikle ev içerisindeki çiçeklerinize vermeyin. Çünkü sinek yapıyor. Çöp kokusuna, çöp kokusu olmuş oluyor ve onların biz duymasak bile o kokuyu sinekler duyuyor. Sinekleri çağırıyoruz elimizle yani. O yüzden ev ortamındaki çiçeklerimize yapmayalım arkadaşlar. E, ama çiçek besini verebilirsiniz. N P K yirmi yirmi verebilirsiniz arkadaşlar. E, çiçekçinize sorun. E, oradan e, farklı çiçek besinleri alabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim bu çiçeğimizin nasıl e, budamasını yapacağız. Hemen onu hep beraber sizinle beraber şöyle gösterelim arkadaşlar. Evet, şöyle tripoduma yerleştirdim. Öncelikle şöyle göstereyim. Şöyle biraz dip kısmından kestik ya arkadaşlar. Bunu dikebilirsiniz. Evet. Bu size bir çelik oldu. Bunu üretebilirsiniz. Bundan dikimini yapabilirsiniz arkadaşlar. Kıyamazsanız da şuradan yukarıdan kesin. Bu tamamen atılacak. Evet. Tıpkı kalonşolarımızda böyle ilk çiçeğini açtığında böyle budamasını yapın arkadaşlar. Tekrar size ikinci çiçeğini verecektir.
Evet. Evet, böyle daha güzel ve daha bakımlı oldu. Şöyle ben bunların biraz daha bakımını yapacağım. Ee, böyle e, daha önce rüzgardan dolayı çiçeği de çok yoğun olunca böyle yattı bu tarafa doğru. Böyle birazcık şöyle biz bunları doğrultacağız sonra. Şöyle de yapabiliriz. Hı. Şöyle biraz daha çubuk dikip köklerine zarar vermeden şöyle kaldırabiliriz de. Ama bu böyle idare edebilir. Bunların yaz döneminde budayıp çoğaltma zamanı oluyor arkadaşlar. Mesela Ağustos ayında sıcaklarda kalonşolar ve kalonşo mangiler tamamen dinlenmeye çeker kendini. Dinlendikten sonra bu çiçeklerimiz e, toprak değişimi yapabilirsiniz. Budamasını yapabilirsiniz. Bunlar böyle kalmayacak. Bizim bu iki, birinci çiçeğini budamamızın sebebi böyle yeni yeni çok güzel böyle şeyler versin, filizler versin ve bol bol çelik üretsin diye. Şimdi mesela buradaki çelikler o kadar güzel yoğun oldu ki ben bu çeliklerden dünyanın e, kalonşo manginisini yetiştirebilirim. E, ve e, bahara kadar da kışın büyür, bahara kadar da harika. Bu balkon dolusu, yani bu üç tane kalonşomdan ben tamamen bu balkonumu kalanşo mangini ile doldurabilirim. Çünkü tüm çelikleri hepsi bana yarın bir saksı şey olacak. E, kalanşo mangini olacak. Ve bunların yapraklarından da ürettiğimi düşünseniz arkadaşlar. Yapraktan ürettiklerim birazcık geç ilerleyebilir. Ama e, siz ne yapıyorsunuz? E, zamanımız bol. Bu çiçek sevgisi olanlar e, bunu bilir. Hemen e, acele etmeyin arkadaşlar. Ben bir çiçeğimi diktim. Hemen arkasından e, hemen iyi olacak diye bir şey yok. Kesinlikle. E, birazcık zamana ihtiyacımız var. Kalanşo mangini olsun, kalonşo olsun, bunlar hemen birden kendini atacak, kendini birden ilerleyecek diye hiçbir çiçek böyle yapmaz zaten. Hiçbir çiçeğin e, birden hemen toprağa diker dikmez bunu çiçek sevgisi ya da çiçek bakımını daha yeni öğrenen ya da çiçek bakımını bilmeyen arkadaşlarımız, yani işte ben diktim olmadı. Şöyle ben e, bunu geçen yıl diktim arkadaşlar. Geçen yıl diktim. E, bir yıl oluyor. Diktim. E, ve çok da küçücük bir e, iki parçaydı. Bir saksı yaptım. Derken ben Afyon'a gittim. Afyon'dan geldikten sonra baktım kurumaya yüz tutmuş artık. Suyu çekilmiş. Çok böyle küçük küçük saksıdaydı. E, ben de ne yaptım? Bunları kestim. Hepsini çelik haline getirdim. Böyle üç saksı yaptım. üç saksı yaptıktan sonra hepsini, yani bütün çelikleri böyle tıpkı şuradaki şu bir çelik gibiydi. Çiçe, e, çeliklerimiz. Hepsini böyle sık sık diktim. üç tane saksıya yerleştirdim. O kadar güzel oldular ki arkadaşlar. O kadar harika oldular ki. Bir de çiçeğimizin bu Kalonşo Mangini'den bir farkı var. Hava kökleri. Eğer ben e, Suya ihtiyacı olduğu zaman ya da kurumaya yüz tutuyorum ben artık kuruyacağım dediği zaman şöyle biraz kalonşo manginiler, ben bunu biraz susatmıştım. Gördüğünüz gibi hava kökleri. Şöyle görüyorum arkadaşlar, bilmiyorum ama şurada kırmızı kırmızı hava kökleri yapıyor. Bunu kalonşolar yapmıyor. Daha görmedim ama kalonşo manginlerde böyle hava kökleri oluyor. Buradan da kesip hemen saçaklı halde dikebilirsiniz. Çiçeğinizin, yani kalonşo manginizin eğer saçak atmasını e, istiyorsanız, saçaklı halde dikmek, e, çeliğini dikmek istiyorsanız böyle biraz su ihtiyacı olsun. Biraz susatın onu. E, hemen hava kökleri çıkacaktır. Oradan kesip dikebilirsiniz. Hepsi tutar. Zaten kalonşolar gibi bunda kalonşo manginlerde çok arsız bir bitki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce şu yaprağımız toprağın üzerine düşmüş ve hemen orada saçak atmaya başlamış. Ee, ve biraz çeliğe göre biraz daha geç tutup biraz daha geç e, filiz verdiği için e, tabii zamana bırakacağız. Acelemiz olmayacak. Gördüğünüz gibi harika da mini mini böyle kalonşo manginilerimiz olacak. Buradakiler gibi. Şöyle mini mini kalonşo manginilerimiz olacak arkadaşlar. Bunun her biri bir saksı olur yapsam. Ve arkadaşlar bu fidelerden almak isterseniz eğer ya da e, kalonşo çeliklerden almak isterseniz e, satışım mevcut. Bu çiçekleri de, yoğun çiçekleri de ben zaten kapak resmini de koyacağım. E, yoğun çiçekli halini. Ama e, geriye dönük videolarımı izlerseniz bunun ne kadar güzel bir çiçek olduğunu göreceksiniz. Benim sürekli takipçilerim biliyor zaten ama bizi bu videoyla ilk defa karşımıza çıkan, ilk defa bu çiçeği e, tanımaya çalışan arkadaşlarım için söylüyorum. Geriye dönük videolarımı izleyin arkadaşlar ve kanalımıza da abone olmayı unutmuyoruz. Zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Evet, gördüğünüz gibi kuru dala can veren Rabbim. Kuru dala can veren Rabbim. E, bu çiçeği biz budadık ya. Arkadaşlar atmayabilirsiniz. Ben kıyamıyorum ya, gördünüz mü? Bak bunları alın. Kuru dala can veren Rabbim buna da burada yeşerme fırsatı vermiş. Şöyle. Evet. Size oldu bir çelik. Bunu böyle dikseniz olur arkadaşlar. Bunlardan dikin. Eğer sizin ihtiyacınız yoksa bile bir komşunuza verin, bir arkadaşınıza verin. Verin yani. Şurada da var. Az önce bir çelik çıkardım. Yapraktan tutuyor. Ne kadar bol bereketli bir çiçek arkadaşlar. Hem harika güzel hem de bol bereketli bir çiçek. Öyle.
Evet, yaprağından tutuyor dedik. Toprak sulamasını da arkadaşlar toprak nemi kurudukça suluyorum ben. Fazla su ihtiyacı vermeyin ve hatta e, kalanşo manginilerimiz, kalanşolarımız unlu bit olabiliyor. E, böcek olabiliyor. Mesela e, benim bunlarda yok şimdilik ama şunu da hafif gördüm. Az önce de şöyle elime attım zaten. E, ben bunların ilaçlamasını da yapacağım. Evet, e, bunun e, mavi bir toz var arkadaşlar. Şu anda ismini hatırlamıyorum. Ama e, çiçekçinize gidin e, ya da bir zirai ilaç satılan yere gidin. Orada e, böyle böyle çiçeğimde şu böcek var deyin. Ona göre ilaç alıp yapabilirsiniz. Bakımını yapmazsanız çiçeğiniz size gülümsemez. Bol bol çiçekli böyle çiçekleriyle size gülümsesin istiyorsanız arkadaşlar şöyle en azından bakımını doğru yapın ki doğru size harika çiçekler versin. Böyle mini minnacık dikenler tacımız bile harika çiçekler veriyor bizlere. Gördüğünüz gibi. Şöyle tripodumu şöyle çekeyim. Harika da böyle mini boyuna bakmadan böyle bol bol çiçek açmaya kalkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, videomuz buraya kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Şöyle ben tripodumu şöyle alayım. Evet, şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hep çiçekli kalın. E, unlu bit olur çiçekleriniz, e, mantar olur. Gördüğünüz gibi minik minik o yapışkan böceklerden olur. E, Basra diyor biz, bilmiyorum, yöre yöre her şeyde de değişebiliyor isimleri. Böyle çeliklerinden tutuyor. Toprağını istediğiniz toprağa dikebilirsiniz. Her türlü toprakta kalonşolar gibi yetişebiliyor ama siz geçirgen toprak olursa bütün çiçekler seviyor geçirgen toprağı. Ve çeliğinden, yaprağından tutuyor. Çok bereketli bir çiçek dedik. Harika çiçekleri açıyor dedik ve budamasını yaptık. Ee, Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, böceklendiyse ilacınız unlu bit olabilir. Ee, bulaşıcı bu hastalıklar arkadaşlar. Diğer çiçeklerinize tehlikeye sokmak istemiyorsanız hemen bir e, zirai ilaç alın, kullanın. Ben öyle yapacağım çünkü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hep çiçekli kalın. En güzel terapi çiçek terapisi. Kendinize iyi bakın. Gönlünüz hep çiçek gibi olsun arkadaşlar.